Düşünüyor şimdi.
<laughs> Nasıl ne? Nasıl?
Aslında deprem mi oldu lan? Ne bileyim bir an sallandık gibi geldi.
Peçete alabilir miyim?
Seni tam kurtaracak olay deprem oldu.
Peçete alabilir miyim? Peçete alabilir miyim?
Al.
Şimdi daha büyük tepki vereyim, dur.
Arkadaşlar.
Deprem oldu. <laughs> Sarımsaklı mayonez.
Deterjan, deterjan, deterjan.
Hayır.
Sıvı sabun.
Hayır.
Yiyecek bir şey mi?
Evet.
Bu
Ne?
Atıştırma, yani şöyle söyleyeyim. Hamburger yerken falan onu batırıyoruz.
ketçap, mayonez, sarımsaklı yoğurt.
Saydık onları.
Ondan sonra hardal, cheddar sos.
Şey, acı sos.
Acı sos, cheddar sos.
Barbekü.
Var.
Evet.
Barbekü.
Kokusundan almadım.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar biz Volkan'la bugün kutunun içerisindekini bil oyunu oynuyoruz. İkimiz aynı anda ellerimizi sokacağız. Buranın içerisinde ne olduğunu tabii ki şu an boş. Aa, Volkan'ın eli, bildim.
Aa, Seval.
<laughs> Arkadaşlar bu oyunun bir cezası bir de ödülü olacak. Ödül 5000 lira para. Gerçekten 5000 lira para. Ceza ise banyoda soğuk duş.
Kazanan ben. Soğuk duş.
Evet.
Oy.
Buz gibi soğuk suyu, buz gibi soğuk suyu başımızdan aşağı dökeceğiz. Başından aşağı dökeceğim, öyle söyleyeyim. Evet arkadaşlar.
Biz bunları da takacağız değil mi?
Tabii tabii göz bandı da takacağız ki görmeyelim gelenleri.
Tamam.
Göz bandımızı takalım. Video başlasın.
Hadi 1, 2, 3 gelsin.
O zaman getiriyorum.
Getir bakalım.
Hile yok. Burada yok.
Yok yok. <laughs>
Dubai yok.
Dubai yok. <laughs> Ay boynuma bir şey ısırdı.
Ben gidiyorum, yolumdayım.
A few moments later.
Şuramı bir şey ısırdı.
Böcek getirdim.
Evet Volkan bakayım.
Vallahi bir şey ısırdı.
Bir şey ısırmadı ya, böyle sıyırma gibi bir şey olmuş.
Böcek getirdim bu arada. Gözünü kapağı böcek getirdim bu arada.
Tamam, benim şu an gözüm kapalı. İlkin bak, saçma sapan bir şey koyma biliyor musun içine? Değişik böyle dikenli
Evet.
Dikkat edin,
mikenli.
Tam içine koydun mu?
dikkat edin ama. Evet koydum, dikkat edin.
1, 2, 3.
2, 3.
Baba.
Çay.
Dur.
Çay.
Ben de söyleyeyim. Çay.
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 Evet.
Önce ben
Anne.
Ama benim elim...
söyledim.
Aşkım sen elini soktun, ben daha sokmamıştım.
Bana ne, bana ne, bana ne?
Tamam ben bir dahakine 3, 2, 1 diyeyim.
Bana ne? Tamam.
Tamam 3, 2, 1 de sokun elinizi de.
Al bakalım. Çay, çay.
Tamam gözünüzü açabilirsiniz şimdi.
Bir çay verirsen.
Elini çek.
Ya çay verersen.
Tamam, hızlı hızlı.
Babam elini çekmiyor.
Volki hayır, 3, 2, 1 diyecek.
Tamam çektim elimi.
Tamamen çıkart oradan. 3, 2, 1 diyecek.
Anne yere döktüm diyormuş bir şaka.
Bir şey olmaz. Say.
3, 2, 1.
Yumurta.
Ay. Ya ben ketçap diyecektim ya.
Hayır. Hayır. Hayır.
Oldu.
İlkim çabuk çabuk anneciğim.
Benim elimi yıkamam lazım.
Ya hayır, kalkamazsın.
Ay, midem bulanır. Kalkamam mı?
Peçete, evet, peçete getir İlkim.
Islak mendil götürdüm.
Aşkım midem bulanır be.
Tamam, bir şey olmaz ya. Benim kadar da hassas değilsin ya sanki.
Ben arkadaşlar...
Aşkım elini çeksene buradan. Delikleri niye kapattın?
Evet.
Bir dakika dur, elleme.
Ellemiyor.
3.
Bir dakika durun. Şuradan göstereyim arkadaşlara ne olduğunu. Dur.
Tamam. Ay çok rezil bir şey kesin var ya gerçekten.
Bence de.
Şöyle göstereyim.
Evet. Hadi.
3, 2, 1.
Ketçap.
Hardal sos.
Yoğurt.
Hayır.
Yoğurt.
Hardal sos.
Mayonez, mayonez.
Yaklaştım.
Ketçap. Hardal.
Aa.
Yoğurtlu hardal.
Aa.
Ketçap. Bir tane bir şey mi?
Bir dakika, bir saniye. Bir tane bir şey mi?
Evet.
Yoğurt değil, ketçap değil. Salça.
Aa.
Mayonez.
Aa.
Sarımsaklı mayonez.
Deterjan, deterjan, deterjan.
Hayır.
Sabun.
Sıvı sabun.
Hayır.
Yiyecek bir şey mi?
Evet.
Bu.
Ya.
Atıştırma, yani şöyle söyleyeyim. Hamburger yerken falan onu batırıyor.
Ketçap, mayonez, sarımsaklı yoğurt.
Saydık onları.
Ondan sonra hardal, cheddar sos.
Acı sos.
Acı sos, cheddar sos.
Barbekü.
Var.
Evet.
Barbekü.
Kokusundan almadın değil mi?
Yo. Ama hardal gibi de duruyordu ya.
<laughs> Ben nasıl?
Ne? Baksana bir ver. Ver ben yapacağım.
Yeter yeter. Al yap, yeter yeter yeter.
Sıcak.
2 1 2 1 2 1 2 1.
Aşkım telefon açık değilse.
Ben de kazanıyorum. Size bak, ben de kazanıyorum.
Kapatalım mı?
Kapatın.
Tamam.
Dur, kapattık.
Biraz minik bir şey ama can acıtıyor.
Can acıtıyor mu?
Şaka yapıyorsun.
Odamdan koydum.
Can mı acıtıyor?
Evet. Dikkat edin biraz.
Neymiş o acaba?
Dikenli.
İlkim kaktüs falan değil değil mi?
<laughs> Dikenli ama.
1, 2, 3.
Bunu yoğurt.
<laughs>
Bir aklıma bir şey geliyor da demek istemiyorum.
Hayır ya.
Oh.
Bok mu?
<laughs> Değil değil mi?
Mayonez.
Hayır.
Acı sos. O tarz bir şey mi?
Bu ne ya? Salça.
Hı hı.
Salça mı? Ay! Daba daba du.
Gözleri açık gör.
Hayır.
Ha tamam.
3-1 mi?
3-1. Arkadaşlar şimdikini Seval verirse oyun beraber, bilemezse yandı vallahi.
Yo.
İki tane daha olacak.
Evet, iki tane daha. İkisini de üst üste bilmem lazım.
Ha, ben bir tane bilirsem otomatik olarak.
Evet.
Yandı ha yandı. Esmer'in adı Seval. Ay. Kızım bir peçete.
Ya.
Tabii.
Vallahi seni soğuk suyun altına sokarım. Fiskiyeyle vuracağım. Şu şu şu.
Ateş! Krav krav krav. <laughs>
Ama ben baştan söyleyeyim, şimdikini odamdan koyacağım.
Ay. Tamam.
Seval şu anda bence
Moralmen çöktüm.
moralmen de çöktü. Bir de şey arkadaşlar, şimdi kaybedeceğini kesin anladı. Düşünüyor şimdi.
<laughs> Nasıl ne? Nasıl?
Aşkım deprem mi oldu la?
Yok be.
Ne bileyim, bir an sallandık gibi geldim de.
Bilmiyorum ki.
Peçete alabilir miyim?
Seni tam kurtaracak olay deprem oldu.
Peçete alabilir miyim? Peçete alabilir miyim?
Al.
Aşkım oraya şey koysana. Onu fragmana koy. Video çekerken deprem oldu diye. Tamam mı?
Ya.
Şimdi daha büyük tepki vereyim dur.
Arkadaşlar.
Deprem oldu. <laughs>
Hiç komik değil. Bilin içindeki neymiş? Aa, Seval.
Aa, aslında öyle bir şey yapabiliriz abi. Kelle koyup şöyle. <laughs>
Arkadaşlar ne olacak bu Seval'in hali? Cezalar hep bu arkadaş alıyor. Ne yapacağız?
Çünkü ben ceza yiyorum.
Ceza seviyor. Ben parayı seviyorum, o cezayı seviyor.
Gözleri kapatın.
Gözler kapat. Koli gel. Çabuk. Dış ses hazırla. Pata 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 pat.
Bunu ben bilirsem son oyuna kalıyoruz değil mi?
Pata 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 pat. Sen ikisini de bilmen lazım ki oyunu beraber yapabilirsin. Çünkü 3-1 şu anda.
Tamam.
Bilirsen 3 kalıyor, 3-3 oluyor.
Elini sokmadın değil mi içeriye?
Yok dışında.
Bekle.
3, 2, 1.
Tarak!
Evet.
Tarak!
Oğlum ben sen eli...
Tarak!
Ay bir saniye kızım.
Tarak!
Bir dakika. Ben elimi soktum.
Evet, sokmadı ama o zaman daha sokmadı.
He? Ben bulamadım ki. Elini almıştı annen. Yukarı kaldırmış.
Tamam işte
Böyle yap.
Tamam tamam, baştan baştan.
elini 3, 2, 1 dedik, elimi aldım. Hayır, hayır.
Hayır. Aşkım bir saniye, bir dakika, bir şey diyeceğim.
Yo, yo.
Bir saniye bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar Volkan elini soktuğunda ben zaten hava...
Hayır. Sen hayır. Sen kaldırmıştın.
Ya.
Ben içini kurcalıyorum. İçinde bir şey yoktu.
E tamam de 3, 2, 1 deyince hızlı olsaydın.
Böyleydi. Ya öyle şey olur mu kızım ya?
<laughs> Ha olur.
3, 2, 1.
Sayılır.
Kayıtlara bakın, 3, 2, 1 demediğimde annem elini sokmuş.
Hayır.
Yok olmaz. Yeniden.
Ay bak sinirim bozuldu benim.
Yeniden, yeniden. Arkadaşlar ben elimi soktum. Seval Usta kaldırmış.
<laughs> Yani, aa, elini içeride mi bekliyorsun sen? Ne kadar ayıp bir şey. Çıkar şu elini şuradan.
Sizin gözleriniz açık olabilir aslında.
Bak sokmadın değil mi elini içine? Benim elim dışarıda.
Yok yok.
<laughs> Benim elim dışarıda bak.
Hadi 1, 2, 3.
2, 3.
Elini çek ya.
Şeker.
Tuz.
Şeker.
Tüh be.
Şeker. Yes!
Şimdi ben bilirsem sen kaybediyorsun.
Evet. Ben bilirsem beraber oluyor.
Beraber olur.
Son oyuna kalıyoruz.
Hadi bakalım son oyun.
Döksene.
Elin dışarıda değil mi? Ya yalancı. İlkim 3 2 1 de öyle bırak bak.
3, 2, 1. Şaka yaptım. <laughs>
Evet.
3, 2, 1.
Buz.
Buz. Aa, ama bak şimdi bak.
Babam kazandı.
Bak. Az önce daha ben içine bakmadan dediğin aynı benim oldu. Elimi soktum bulamadım.
Tamam o zaman al.
O sayılmaz.
Tamam. Bir hak daha verelim bu arkadaşa.
O sayılmaz. Sen bu deyince <laughs> ellemediğim şeye buz deme.
<laughs> Baba koyduğun yere bak.
<laughs> Hadi. Bir.
3, 2, 1.
Aşkım elini çeksene.
Ya okey ya.
Çek içinden.
Tamam çıkarttım.
3, 2, 1.
Hani?
<laughs> Şaka.
Bak ben daha sokmadım.
1, 2, 3.
Kahve! Kahve!
Kahve.
Kahve!
Kahve.
Ay bildim!
Yeah!
Sen gördün.
Yok.
Bence gördü değil mi İlkim? Yemin et görmediğine.
Gülmedim.
Yemin ederim görmedim de. Senin bilmen imkansız bunu.
Bu arada oyunlarda, bu oyunlar...
Niye imkansız?
Bir dakika.
Senin bunu bilmen imkansız.
Oyunlarda yemin işlemez. Ben bunu söyleyeyim. Ben Pikörlü'de de yemin işlemez. Bu oyunda da yemin işlemez. Yani babam kendi hakkıyla kazandı. Şimdi sen de gelip şey yapamazsın.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim bak. Dürüst olayım mı? Ben bir önceki oyunda onun şeker olduğunu bildim, söylemedim. Bilerek. Çünkü sen biz puan al diye. Yemin şartısın.
Ama bunun kahve olduğunu gördün.
Evet.
Gördüm.
Gördün değil mi? Ben biliyorum gördüğünü.
Gördüm. Gördüm.
Ben tahmin ettim. Hadi kızım. Merak ediyorum. 3-3 mü olacak?
Bu ne lan? Su.
Su.
Hayır.
Süt, süt, süt.
Hayır.
Kızım bir dakika, bunun içinde bir tane limon.
Evet.
Aa, çekirdek var çünkü içinde bir tane.
Sen çünkü çekirdeği elinle sen almışsın. Benim şimdi elime geldi.
Ben şöyle elimi kurcaladım.
Tamam. Tamam kaybettim. Tamam kaybettim.
Limon. Nara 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 nara.
O zaman 3, 2, 1 diyoruz.
Cezaya.
Ve cezaya gidiyoruz. 1, 2, 3.
3. Geliyor. Bu korku ona yeter bence.
Bence de.
Evet.
Bu şey yapsana. Ne yapsana? Sanki orada fotoğraf.
Hayır.
Derim ben.
Hayır.
Derim ben.
Bakayım. Üf. Üf.
Güzel olursun.
Bir dakika, çekil, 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 çekil.
Geliyor. 3, 2, 1. Göster.
Ne? Baksana bir ver, ver. Ver, ben yapacağım.
Yeter yeter. Al yap, yeter yeter yeter.
Sıcak.
Bence.
Ay.
Oh, çok da güzel oldu.
Ama Volkan bunu senin yanına koymam ki.
Arkadaşlar ben 5000 liralık ödülü kazandım. Kaybeden tabii ki de bu. Çok da güzel oldu. Oh tamam.
Senin yanına koymam ki bunu.
Arkadaşlar. He?
Bunu senin yanına koymam.
Bunu senin yanına koyayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hangi videoyu çekmemizi istiyorsanız yorumlara yazın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın.